Çoban olarak doğduk, çoban olarak büyüdük. Travmalar bizi çok etkilemiyor. Babamızın yaptığı işi beğenmedik. Büyük şehirlerde bir şeyler yapmaya çalıştık. Geçmişin, geleneksel bilginin önemini artık anlamıştım, kavramıştım. Bu köy beni çok sevdiğim için geri çağırıyordu. Bak, sese bak. Nasıl davul gibi geliyor, değil mi? Peynir bir aşktır ya. Bakın buradan çıkan sese bakın. Bu tam olgunlaşmış. Bu olgunlaşma devam ediyor. Bunlar yılını tamamlamış. Hatta 18 aylık ikinci yılında dışarıda artık küflenmeyi bırakmış. Bu dışındaki şeyleri çürütmeye başladı. Bu tam, tam olgun peynir statüsünde. Yemede yanında yat grubuna giriyor bunlar şimdi. Ama bunlara biz böyle bebeklerimiz gibi sürekli bakıyoruz. Valla bunlar kız çocuğu gibidir. Sevgiyle büyütürsün, ondan sonra verirsin gider. Ben İlhan Koçulu, 1958 doğumluyum. Boğatepe Köyü, bu köyde doğdum. Kars'ta liseyi bitirdim. İzmir'de Sosyal Bilimler, Enstitü Sosyal Bilimler okudum. Yaklaşık olarak 150 yıldır peynir üretimi yapan bir ailenin 4. kuşak peynir ustası olarak yaşamımı sürdürmekteyim. Tüm gençlerin yaptığı gibi okul bitti. Babamızın yaptığı işi beğenmedik. Daha iyilerini yapacağız umuduyla büyük şehirlerde bir şeyler yapmaya çalıştık. Bir dönem tekstil yaptım, bir dönem pazarlamacılık yaptım. Bir dönem uluslararası ticaret yaptım. Ama sonunda çocukluğumdaki aşkıma dönmek zorundaydım. Bir heves vardı, çocukluk hevesim, peynir ustalığı. 1980'li yıllarda köyden ayrıldım. 2000'li yıllarda Boğatepe köyünde servis aracı kaza yaptı. 23 kişi hayatını kaybetti. Abimi kaybetmiştim. Taziyeler kabul etmek üzere köye döndüm ve o süreçte köye geri dönme kararı aldım. Sonra İstanbul'daki tekstil ve pazarlama, peynir pazarlama üzerine sürdürdüğüm şirketi kapattım. Ama 1800'de başlayıp 1980'lere kadar marka olmuş Kars peynirciliğinin 2000'lere geldiğimizde yerlerde süründüğünü biliyordum. Peynirciliğe meslek gibi bakmıyorlardı.
Buradan para kazanıp göçe zemin hazırlayacak, batıya göçmede bir tahta köprü gözüyle bakıyorlardı. Bunların hepsini çok iyi bildiğim için geri döndüğümde peyniri markalaştıracağımı, markalaştırma sürecinin bölgedeki yerel potansiyeller üzerinden, yerel doğal değerler üzerinden yapacağıma karar verdim. Bu sürecin sonunda hem iş olarak hem köydeki tüm köylünün ortak kalkınması olarak kadınların aile içi yönetim süreçlerinde söz hakkı sahibi olmalarını ve kendilerini ifade edebilecekleri alanlar açmada bir yığın faaliyet sürdürdük. Yaklaşık olarak yıllık köyde 300-350 ton arası peynir üretmekteyiz. 200-250 ton da et üretiminde bulunmaktayız. 100 hanelik bir köy için bir ülkenin ekonomisine yapabileceğimiz en büyük katkıyı yaptığımızı düşünüyorum. Kars hem dünyada hem Türkiye'de, bakın dünyada diyorum, en karlı hayvancılığın yapıldığı bölgelerden birisi. Bizim bölgenin en büyük ulaşım aracı bu. Kışın ulaşım aracı. Çok zor koşullarda bir yaşam sürdürüyoruz burada. Doğayla uyumlu yaşayabilmenin sırlarını çözmek gerekiyor. Bu sırları çözdükçe uyum sağlıyorsun. Uyum sağladıkça da yaşam kolaylaşıyor. Geriye döndük geldik. Niye döndük geldik? Demin dedim, bir o çocukluğumdaki heves, aşk, istek, çocukluk aşkı geri çağırdı. İki, bu köyün anılarımızın bize dava açtığını, bizi dava ettiğini o taziye sürecinde anladım. Köyde boyalı okul kalmamıştı. Boyalı evi kalmamıştı. Bütün binalar böyle dökülüp gidiyordu. Kimse yeni bir ev yapmıyordu. Hiç kimse yeni bir taş taş üstüne taş koymuyordu. Çünkü herkesin kafasında göç alternatifi vardı. Nereye göçeceğim, nasıl göçeceğim? Yani hemen göçecekler ama gittiğim yerde tutunabilir miyim korkusuyla hesap içerisindeydiler. Bu bir. Bir. İkincisi, ben ailem 1876'da ilk gravyer imalatına Kafkasya, Borçalı, Soğukbulak'ta başlamış. Bu köy beni çok sevdiğim için geri çağırıyordu. Ve baba mesleğimiz birikmiş bilgi çok önemli. Benim ailem 400 yıldır çoban.
1850-70 arası İsviçrelilerden, Almanlardan peynir yapmayı öğrenmiş. 76'da ilk Kafkasya'da peynir atölyesini açmış. Oradan biriktirmiş, üst üste koyup gelmiş. Ben onun hepsini elimin tersiyle yıkıp atacak durumda değildim. Geçmişin, geleneksel bilginin önemini artık anlamıştım, kavramıştım. Onun için de sahip çıkmam gerekiyordu. Geldim ilk iş. Tesislerdeki değişim, dönüşüm, uygun tesislerin oluşması için hükümet çok ciddi destekler vermeye başladı. Pazardaki algının da değişmesi gerekiyordu. Her yerde savunuculuk yapmaya başladım. Sağ olsun Kars'taki imalatçı esnaf da gerçek Kars kaşarı yapmaya başladılar. Doğru Kars peynirini tanımlamak, tatla, kokuyla, dokunarak, gözünle hissetmek kötü mal yapanları korkuttu. Ne yaparsanız yapın, ne satarsanız satın, ne üretirseniz üretin, karşınızdaki yararını düşünerek alıyor. Yararına inandığı an etiketine de çok bakmıyor. Onun için ben bizim peynirleri yiyenlere tüketici demiyorum, yararlanıcı diyorum. Boğatepe'nin en güzel yanı doğayla iç içe, mevsimleri hissederek yaşıyorsun. Şimdi şu anda 2300-2350 metre rakımdayız. Boğatepe gelinliğini giymiş genç kız gibi yaza hazırlanıyor. Bizim köyde iş saatinde sokakta adam bulamıyorsun. Herkes çalışıyor. Çocukluğumdan beri, bu köyün kuruluşundan beri çevre köylerin tümü bu köyü tarif ederken Almanya gibi bir köydür derler. Her zaman iş var. Çalışmak isteyene iş var. Ben köye geri döndüğümde demin dedim bir, bir buçuk mandıra vardı. Bir mandıra 12 ay çalışıyordu. Bir mandıra 3 ay çalışıyordu. Şu anda 8 mandıra var. Bu ne demektir? Beşer kişi çalışsa 30 <laughs> tane iş istihdam demektir. Şimdi bu köyde biz başladığımızda 400 ineğe düşmüştü. Sayı bugün 3000 civarında. Karnı aç olanın menzili kısadır. Sen önce ambarımı dolduracaksın. Sonra karınları doyuracağım. Ondan sonra ben menzil alırım. Çalışırım, her şeyin altından kalkarım. Parayla gıda alınmıyor artık.
Dünya gıda krizine girdi. Bugün paran varsa da gıda alamıyorsun. Onun için yapılması gereken küçük aile işletmeleri desteklenmeli. Taze sağılan günlük sütler sağım sonrası en uzun 40 dakika içerisinde toplanıp buraya geliyor. Bu kazan 1905 yılında Göle'nin bir köyünde kurulmuş bir kazan. Yani bu kazan yaklaşık olarak 115 yıldır peynir üretimine hizmet veriyor. 80 yıldır bizde. Babamdan bize kaldı. Babamdan bize kaldı. Kars eski kaşar. Yukarıda çardakta iyice kurutulduktan sonra bu şekilde çuvallara alınıp bu çuvallarda bir yıl hatta 20-22 aya kadar olgunlaşması sürüyor. Gravyerler de öyle. Yıllandırılıyor. Köydeki son 20 yıldaki çalışmamızdan dolayı kadın erkek ayrımı da çok, makasın ağzı çok daraldı. Kadınlar artık aile içi karar verme süreçlerinde onlar da etkin. Köyümüzde üretilen ürünün %85'i bu köye gelen misafirler tarafından alınıyor ya da kargoyla gönderiliyor. Bu çok büyük bir başarıdır. Kanada'ya, İtalya'da var bir müşterimiz. Amerika'ya gidiyor. 2-3 müşteri var. Onlara gidiyor. Azerbaycan'a fazlaca gönderiyoruz. Rusya'ya gidiyor. Valla başarının sırrı sabırlı olmak, bir, sürekli olmak, iki, kalite, yani bir de çizgisinin olması. Bizim Boğatepe bunun üçünü yapıyor. Biz burada o masalları dinledikçe oradan çıkardığımız dersle her gün güne yeni başlarken peynir yapıyoruz. Yok ya, bilmiyoruz daha. En iyi yapmak için önümüze yeni hedefler koymamız gerekiyor. Daha iyi ne yapabilirizin hedefini koymamız gerekiyor. Ki yeniden aşağıya düşüp başa dönmeyelim. Şu an biz çobanız. Çoban olarak doğduk, çoban olarak büyüdük. Travmalar bizi çok etkilemiyor. Bizi ne etkiliyor biliyor musun? Siz travma diyorsunuz, biz ona değişikliklere karşı nasıl tavır alacağız, nasıl çözüm üreteceğiz?
80'e geldiğimizde iki köyde 230, 240 hane, 230 haneye yakın ev vardı. 1500 kişi kış nüfusu vardı. Yaz nüfusu 1600-1800'dü. 2000'e yaklaşıyordu. Bu iki köyde belki 30 tane mandıra vardı. 10.000 inek vardı. Ve cıvıl cıvıldı. Buradan 4 tane voleybol takımı, 2 tane futbol takımı çıkıyordu. Askere her tertip gönderirken 15 tane, 20 tane delikanlı askere gönderiyorduk. Boğatepe'nin ve Kars'ın küllerinden var olmak denen bir süreç yaşadılar. 1980 sonrası Kars'taki kent kültürü bitti. Çünkü kentlilerin %90'ı göçtü. Eğer travma ise bu ciddi bir travmaydı. Bir şehirde opera varken, tiyatro varken, 5 tane sinema varken, her akşam, her cumartesi, pazar okullarda münazaralar, tartışmalar, piyesler varken geliyorsun para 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 diye bir ortama giriyorsun. Gıdasına egemen olan yaşamın her alanında mücadele etmekte başarılıdır. Gıdasına egemen olamayan çok boynu büküktür. Çok boy. Karnın açken hiçbir şey yapamıyorsun. İlk önce bir karnını doyurmanın altyapısını oluşturacaksın. O da biz üzerinde yaşadığımız bu coğrafya bize her şeyi vermiş. Biz yeter ki çalışalım. Biz yeter ki sahiplenelim. Bunu paylaşmayı bilelim. Dünya pazarlarına açılacaksak hikayesini, kalitesini oluşturalım. Hikayesiyle kalitesini oluşturalım. Sunuş biçimini oluşturalım. Ve kaliteden ödün vermeyelim. Kalite, kalite, kalite. Ben kendi kapımı, kendi evimin önünü kirletmedim. Temiz tuttum, temizliyorum. Yani elinde bir çöp var. Buraya, bu evin içindeyiz. Evin içine atmayıp camdan dışarı at, sokağa atıyorsan kapın kirleniyor. Ben sokağa da atmadım. Kapımın önünü temiz tuttum. Üzerime düşen görevleri, sorumlulukları getirdim. Ama biz hiç yılmadık, hiç yılmadım. Çok samimi söylüyorum, 2006'dan beri savunuculuk gibi, savunuculuk yaptım zaten. 6 yıldır Türkiye basınında, süreli ve süresiz yayınlarda, sempozyumlarda, panellerde, oturumlarda, üniversitelerde Kars peynirini yararlılığı üzerinden, bu coğrafi işaretteki ayırt edici özellikleri üzerinden Kars kaşarını ve Kars gravyerini anlatıcılığını, savunuculuğunu yaptım. Bugün çok istediğimiz noktada mıyız? Hayır. Niye hayır? Ama gidiyorsunuz büyük şehirlerde Kars'ın dışındaki bölgelerden üretilmiş Kars kaşarı tipi peyniri alıyorsunuz.
Biz bunu buradaki üretim süreçlerinin emeğini Batı'da hukuk savaşlarıyla, hukuksal savunma haklarımızla savunmasını yapamıyoruz. Çok çeşitli bölgelerden, işte Batı Karadeniz'den ve İç Anadolu bölgesinden Kars peyniri diye yapılıp İstanbul, Ankara, İzmir piyasasına sunulan hemen hemen haftalık 50 ton peynir var. Haftalık 50 ton, aylık 200 ton yapar. Yıllık 1500 ton civarı bir peynir yapar. 1500 ton peynir tüketiciyi yanılttı mı sen her yıl %3, %5 <clears throat> tüketicini kaybediyorsun. Bunu bir başardığımız an Kars peyniri coğrafi işaretli şampanya gibi, coğrafi işaretli bir emmental gibi, Gruyere gibi, coğrafi işaretli bir Apponzello gibi, Grana Padano gibi tahtına oturacak. Artık o tahttan onu kimse indiremeyecek.